Hazır mıyız? Hadi Ali Eymen. Hop, topu aldık Ali Eymen. Bir. İki. Aferin. Şimdi topu bırak Ali Eymen. Zıpla. Hop. Zıpla Ali Eymen. Bir daha topu aldık Ali Eymen. Bir. İki. Devam. Önüne bak Ali Eymen. Bıraktık. Zıpla Ali Eymen. Yine topu aldık Ali Eymen. Al topu. Bir. İki. Devam, bıraktık Ali Eymen. Şimdi zıpla oğlum. Zıpla. Hop. Şimdi topu sürüyoruz Ali Eymen. Önüne bak. Sür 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 sür. Aralardan sür oğlum. Aferin benim Ali Eymen'ime. Devam. Devam Ali Eymen. Devam. Devam Ali Eymen. Devam. Devam oğlum. Aferin benim Ali Eymen'ime. Bıraktık Ali Eymen. Bıraktık, topu al. Al topu oğlum. Hop. Hop. Aç bacakları. Aferin Ali Eymen. Bacakları açmayı unutma Ali Eymen. Hop. Aferin. Zıpla. Şimdi dengedeyiz Ali Eymen. Yürü, yürü, yürü. Aferin benim oğluma. Devam, devam, devam. Düşme. Aferin Ali Eymen. Maviyle başlıyoruz Ali Eymen. Aferin benim oğluma. Devam. Devam Ali Eymen. Devam. Önüne bak. Aferin benim oğluma. Zıpla.